Genital siğil adından da anlaşılabileceği gibi normalde bildiğimiz siğilin genital bölgede olmuş halidir. Bu tıp dilinde H P V, Human Papilloma virüsü olarak bilinmektedir. Yaklaşık yüzden fazla çeşidi bulunmasına rağmen genital bölgede kanser yapan yaklaşık dört veya altı tane suşu bulunmaktadır. Bu cinsel ilişkiyle, sürtünmeyle veyahut da temasla geçebilmektedir genelde. Ama onun dışında e, partnerlerin birbirleriyle e, sürtünmesinin dışında e, ortak kullanılan iç çamaşırları veyahut da cinsel bölgenin temas ettiği tuvalet veyahut da hijyen ortamlarına dikkat edilmeme durumunda olabilir. Ancak en çok geçiş sebebi cinsel sürtünme ve cinsel yolda bulaşma şeklidir. H P V e, çağımızda çok fazla yaygın bulunmaktadır. Özellikle bayanlarda ve çok da az erkeklerdedir. Çünkü erkeklerin immün sisteminden dolayı erkekler genelde taşıyıcıdır. Ama bayanlarda daha çok bu enfeksiyonlar gebelik dönemlerinde ve immün sistemin düşük olduğu dönemlerde daha fazla ortaya çıkmaktadır. E, bunun e, genital siğillerden kurtulmanın köklü bir çözüm yolu için öncelikle koruyucu yöntemler dediğimiz genital siğil aşıları ve H P V'den koruma aşıları mevcuttur. E, genital siğil kapıldıktan sonra bunun kriyoterapi, lazerle tedavi veyahut da cerrahi terapi veyahut da özel kozmetik tedavileri müm- mümkündür. Ama bunun üzerine giderek köklü bir tedavi yapabilmemiz için mutlaka hastayla doktorun uyum sağlaması, doktorun ne derse hastanın o şekilde ilerlemesi ve tedaviye tam anlamıyla doktoruna güvenerek devam etmesi gerekir. Ha, tedavi oldum, siğilim geçti, artık bir daha çıkmaz demek yanlış olur. Onun için mutlaka hastanın düzenli periyotlarda hiçbir şikayeti olmasa bile doktorun kontrole gitmesi gerekir. Genital siğiller geçtikten sonra e, tek, vücudun immün sistemi düştüğü anlarda bazen tekrarlayabilir. Tekrarladığı zaman tekrar doktora gitmesi, hatta tekrarlamadan doktora gidip benim immün sistemimle ilgili gelişmelerden sorun var mı diye bakması lazım. Genital siğil kendisinde olabildiği gibi eşinde, yakınlarında, hatta normal doğum yapan annelerin çocuklarında bile olabilmektedir. O yüzden mutlaka aile için mutlaka kontrol altına almak gerekir.